on dokuz Mayıs Lisesi Spor Salonu'nda yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Beyaz Ev Spor Kulübü lige en iyi şekilde hazırlanıyor. Basketbola yeni bir soluk kazandıran kulübün tek amacı katılacakları minik, yıldız ve genç kategorilerinde başarılara ulaşmak. Antrenmanların aralıksız sürdüğünü belirten Beyaz Ev Spor Kulübü Altyapı Antrenörü Hanife Çakır şöyle konuştu.
E, altyapılarda mücadele edeceğiz bayan takımıyla. elliye yakın sporcumuz var. E, Haziran'ın on beşinde çalışmalarımıza başladık. E, küçük, yıldız, minik bu kategorilerde maçlara, müsabakalara katılacağız. E, yeni oluştuğumuz için e, oyuncularımızla yeni tanıştık. Daha önceden gelen oyuncularımız var. Onlarla e, yeni ve eskileri kaynaştırıp e, güzel bir sezon geçirmek istiyoruz. E, burada spor okulundan ziyade bir aile gibi çalışıyoruz. E, aile, aile gibi olduktan sonra zaten başarının geleceğine de inanıyoruz.